Evet yiğidolarım, şimdi 70 watt 7000 lümen. Gerçek 70 watt 7000 lümen. Alüminyum çantasında gelecek ürün size. 13.200 miliamper pil var. 10 saat kesin çalışır. Hemen geçelim. Çene değil bizde, icraat konuşur. Buyurun. Çene değil, icraat bizde. Buyurun. 70 watt 7000 lümen üründür. Bunların linklerini atacağız. Sipariş vermek için şu arkamdan geç de şuradan tam görsünler. Nereye vurduğunu, nereye attığını herkes görsün. Buyurun, 70 watt 7000 lümen arkadaşlar. Buyurun. Bunun için bu performansı müthiş hoşuma giden bir fener bu. Müthiş hoşuma giden bir fener. Buyurun. Şöyle hani çoban arkadaşlarımız için önünüzü aydınlatmak. Buyurun. Şöyle tüm sürünüzü şöyle göz önüne alabilirsiniz. Buyurun. Tüm sürüyü görebilirsiniz böyle. Tüm sürüyü görün. Evet. Ne diyoruz yine? Ne diyoruz? Bize sormadan fener almayın.